Analizlerimize kaldığımız yerden vakıf finansal kiralamayla devam ediyoruz. En son bir ay önce, yani on Kasım'da incelemesini yapmıştık. O gün iki lira üç kuruş kapatmıştı ve o günden sonra on Kasım'dan on sekiz Kasım'a kadar, yani yaklaşık sekiz günde, hatta on günde iki elli dörtlere kadar, iki elli beşlere kadar yükseldi. Yani bu yüzde yirmi beş bir yükseliş demek. Buradan sonra da tekrar bir düşüş trendine girdi ve e, uzun mumlar bırakarak düşüş trendi devam ediyor. Ortalamalarında altına doğru giden bir düşüş trendi var. Şimdi burada daha nereye kadar düşebilir? Hat-, onu göreceğiz. Hatta şöyle söyleyeyim. Bugün e, bir seksen altılardayken yerinde saydı. Sonra bir anda ne olduysa yine bir hareketlendi. bir seksenlere, bir doksan, hatta bakın bir doksan sekizlere kadar geldi. Tekrar bir seksen altılara geldi ve bir seksen dört, bir seksen üçleri gördü. Şimdi ilk etapta burada dikkat etmemiz gereken durum şu. Şöyle baktığımızda burada iki yüz günlük ortalamanın altına en son ne zaman düşmüş? Haziran iki bin yirmi beşte, yani yaklaşık altı ay önce düşmüş. Tüm ortalamaların altına ne zaman gitmiş? iki bin yirmi dört, Ekim iki bin yirmi dört, bir sene öncesinde. Yani çok fazla da durmamış hep oralarda. Şu anda zaten ilk hedefimiz bu, bugün bir seksen altıda olsa, yani iki yüz günlük ortalama olan bir seksen iki lira, e, hedefteydi. Ama burada şimdi bir seksen ikinin altına gitti. Evet, buradan dönmeyecektir muhtemelen eğer düşecekse. bir seksen ikinin altında, iki yüz günlük ortalamanın altında burada yaptığı gibi, yani şuralarda yaptığı gibi iki yüz günlük ortalamanın, yani tüm ortalamaların altına sarkabilir. Orası neresi olur derseniz onu da söyleyeceğim. Ve şuna da dikkatinizi çekmek isterim. Bakın burada iki yüz günlük ortalama hepsinin üstünde, diğer ortalamalar iki yüz günlük ortalamayı aşağı kırmış. Burada şu anda öyle bir durum söz konusu değil ama aşağı e, devam ederse bu düşüş, o senaryo gerçekleşebilir. Burada da insanları tuzağa düşürmek için bir seksen ikiden ya da mallandırıp ya da bir seksen altılardan, çünkü çok oynak bir şekilde hareket ediyor. Ve burada da gördüğünüz gibi sanki bir daha hiç yukarı çıkmayacakmış gibi bir, iki, üç tane ana e, tepe yapmış ve ortalamalar da bunu fiyatı aşağı basıyor, e, bastırıyor kafasına. Ortalamalar fiyatın e, kafasından aşağı bastırıyor. Burada şuna dikkat edeceğiz. Bakın haftalığa aldık. Şunu kaldırabilirim. Haftalıkta yirmi ay, e, ay haftalığa gelmiş. Artık burada hani bir seksen ikinin altına gittiğinde bir yetmiş yedilere gelirse elli aylık orta, elli haftalık ortalamaya dersin ki o zaman aa, bir seksen ikiye gelecekti, hani taklaya geldik. İşte o bir seksen ikinin altında gelebileceği seviye bir yetmiş yediler. Hatta bir yetmiş yedinin altında da gelebileceği seviye var. Onu da söyleyeceğim. E, çünkü çok bir seviye yok. Yani on kuruş yirmi kuruş aralıklarında e, hareket ediyor ve çıkarken bir kuruş iki kuruş anca çıkıyorken ya da günü bir kuruş aşağı bir kuruş eksi yerinde sayarak kapatıyorken düşerken e, daha aşağı seviyeleri düşebiliyor kademe olarak. Bakıyoruz, takip edelim. Bak yirmi elli aylık ortalamaya ne zaman geçmiş? En son yüz gün, yüz ay, yüz haftalık ortalama, pardon yüz haftalık ortalama Ekim iki bin yirmi dört, bir sene önce. Bakalım yüz, yüz haftalık ortalamanın daha altına düşmüş mü? Mayıs iki bin yirmi üç gene yüz, yüz haftalık ortalamanın oralarda takılmış. En son Temmuz iki bin yirmi ikide iki yüz günlük iki yüz haftalık ortalamaya düşmüş. Onun altına düşmüş, hatta oradan toparlamış tekrar. Daha da geriye gelelim. Mart iki bin yirmide, yani bu hisse Mart iki bin yirmide ve iki bin yirmi iki Temmuz'dan beri iki yüz haftalık ortalamaya düşmemiş. Yani uzunca bir süre yüz haftalık ortalamaya daha düşmemiş. bir yetmiş yedi hedefimiz zaten şu anda eğer düşerse bir yetmiş yedi. Çünkü çok oynak. Bir anda bir yetmiş yedi, bir yetmiş olur, bir seksen olur. Ki daha önce bak buralarda zaten bir yetmiş beşlere gelmiş. Buralarda bir yetmiş birlere gelmiş. Gene bu sefer aynı yerlerde dolaşıyor. Bu sefer yirmi aylık yirmi haftalık ortalamanın oralardaymış. Gene aynı seviyelere yaklaşıyor. Buralardan bir tepki yapabilir. Bak burada yapmış. Burada yüz haftalıktan yapmış. Burada da aynı e, şeyde baktığımız gibi günlük iki yüz günlük ortalamaya göre e, tekrar haftalığa dönüp elli haftalığını takip ettiğimiz gibi burada da aylığa dönüyoruz. Hissenin öyle ya da böyle beğensek de beğenmesek de bir trendi var. Ve yirmi aylık ortalamanın üzerinde hep. Bu hisse iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç, yirmi aylık ortalamayı kırmış ama değmiş. Biraz geçmiş, elli aylık ortalamaya yaklaşmış ama oradan tepkisini kuvvetli yapmış. Baktığımızda Temmuz iki bin yirmi ikide elli haftalık, elli aylık ortalamaya gelmiş. Burada Mart iki bin yirmide elli aylık ortalama, elli aylık, yani geriye doğru baktığımızda trendi aslında sağlam bak. iki bin Temmuz iki bin on altıdan beri elli aylık ortalamanın altına gitmemiş, trendini bozmuş. Bu pandemi öncesinden bile kalan bir şey. Ondan önceki seviyelere baktığınızda zaten inişli çıkışlı iki bin on altıdan beri, yani on e, yıldır gelmemiş. Yani gelse gelse şunu diyebiliriz ki o zaman da artık nereye gelecek? Hani bu geleceği için demiyorum, şunu demek istiyorum. Yani bu hisse düşse düşse elli aylık ortalaması ne? bir lira on dokuz kuruş gözüküyor. Bu aşağı yukarı oynayacaktır. bir yirmi, bir otuz oraya kadar düşmez. bir yirmi, bir otuz olur. Yani öldük bittik denilen seviyede Yaklaşık bir otuzlara gelir. En dip yeri. Şuradaki elli yirmi aylık ortalamayı unutmamak lazım. Çünkü hep oralara değmiş. Hep üzerinde ya da iğne atıp dönmüş. O yüzden iki senedir bak iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört. Yani bir, bir buçuk senedir. Yani bu iki bin yirmi dört Ekim'de bir senedir gelmemiş. Yaklaşık Ocak ayı olur, Şubat ayı olur. Gene gelir, buradan bir tepki yapabilir. Ha, tepkisi sınırlı olur, onu bilemeyiz. İlk etapta buralar olur. Bak şurada bir yatay alanı katlamış ama bundan sonrasında daha da hacimli yukarı devam edememiş. Normalde böyle yatay alanlar katlayınca hacimli gidermiş. Demek ki beklenti var. Yani bir banka hissesi ne kadar daha bunu bir buçuk iki liralarda bu fiyatlarda tutarlar bilemiyorum. Ya ileri kopmasa bile şöyle bir durum var. Adam burada bir yetmişlerden bir otuzlardan aldığını düşün. iki lira geldi mi satsa dünya para kazanır. Yani sen ben belki on kuruş, yirmi kuruş, beş on bin lira kazanırsın ama adamlar kazanan kazandığı için o yüzden büyük e, yükselişler oluyor bir kırk bir ellilerden. Yani o yüzden bu hisseyi bir seksen iki değil bir yetmiş yedi, bir yetmiş beş ilk etapta şuradaki bak bir yetmişler hatta bir altmış dokuzlara gelmiş. Yani şuradaki bir altmışa kadar mesafesinin ne olduğunu unutmam. bir altmış. bir altmışın altında da zaten şurada yaptığı gibi daha önce. Bak burada nasıl ortalama yukarı gitmiş, değmemiş. Burada da ortalama biraz daha yukarı gelecektir. Bak burada da aynı şekilde. Burada da yani bir altmışa geliyorsa bu ortalama da yukarı gelecektir. Fiyat aşağı geliyorsa ortalama da biraz buna gelecektir. Zaten ortalama bir yirmide bir yirmi beş, bir otuz o civarlar olur. Zaten defter değerine bakıyoruz. bir otuz iki defter değeri. Şu anda pahalı gibi gözüküyor. bir buçuk değerinde, e, bir buçuk, e, fiyat piyasa defter değeri var gibi gözüküyor ama e, bu daha önceki verilerin, yani şu anda sekiz yüz seksen bir mil-, e, milyon, e, bir karı var ki banka hissesi. Daha önce bedelli bedelsiz yapmış mı? Bedelsiz bakıyoruz. Bedelli yapmış iki bin yirmi dörtte. Bunlara dikkat etmek lazım. Bunlara da dikkat etmeyi unutmayın ki taklaya gelmemek için. Hemen dolar bazlı bakalım bir de kısaca. Bakın buradaki seviyeleri daha önceki analizde vermiştik zaten. Daha, e, genel bir analiz yapmam muhtemelen. Bak burada da yirmi elli haftalık, bak ne zaman? Ekim iki bin yirmi dörtte yüz haftalığa gelmiş. Bu nerede? üç sent. üç sent ne yapıyor şu anda? Dolar kırk üç, bir yirmi dokuz. Yani buralara gelir. Eğer dolar bu şekilde kalırsa onu da takip etmekte fayda var. Sonra bir otuza gelir. Yarın bir gün do-, e, üç sente düşer. Şey olur. Fiyatlar değişir. Aa bak böyle dediydim, böyle oldu. Olmasın. Çünkü herkesin kararı kendine. Biz burada söylüyoruz diye, e, illa düşecek ya da çıkacak diye bir kural yok.
Sizin beklentinize ters olabilir. bir kuruş artar, iki kuruş artar, beş kuruş artar, altı, üç ay beklersin ama senin, senin karın az olur. Bundan söylenirsin ama başka tarafta e, milyon milyon lotlarla işlem yapıldığı için adamlar çok büyük para kazanırlar. Sen e, kazanamadığında kalırsın. Sonra dert yanarsın. Sorumluluğu başkasına atarsın. Yani çünkü herkes e, sen ben kazanayım diye burada bu kağıtları bekletmiyor. Sonuçta banka kağıdı, evet, ne kadar yükselir bilemeyiz. Hatta bilemeyiz derken, pardon şöyle diyeyim. Burada seviyeler on sent var. on sentler olabilir. Buradaki altı sent olur. altı sent de nereye gidiyor zaten şu anki kurla? iki elli sekiz, iki altmışlar gene. Diyorum ya, adam şu anda bir seksen, bir seksenden alsa iki altmış yapsa seksen kuruş. bir lira neredeyse kâr ediyor. Yani bir milyon notta bir milyon T L düşün ne kadar söyledi? Bir ayda, iki ayda. Yani iyi para. O yüzden kendimizi şeyle aşık atmaya e, bir görmeyelim. Bu arada kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelecek iki bin yirmi altı boyunca. Analizini yapmamı istediğiniz videoları da e, yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.